Hiçbir şey yapmadan frekans yükselir mi? Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün çok ilginç ve bir o kadar da merak edilen bir konuyu ele alacağız. Hiçbir şey yapmadan frekans yükselir mi? Yani evrenin enerjisini, titreşimini veya frekansını yükseltmek için aktif olarak çaba sarf etmeden, sadece durarak veya pasif kalarak bunu başarabilir miyiz? Öncelikle şunu netleştirelim. Frekans dediğimiz şey aslında bizim bilinç düzeyimiz, ruh halimiz, düşüncelerimizin titreşimsel enerjisidir. Çekim yasası, enerji yasası gibi spiritüel prensipler bu titreşimlerin bizim gerçekliğimizi şekillendirdiğini söyler. Yüksek frekansta olmak, olumlu düşünmek, sevgi, minnet, huzur ve şefkat gibi duyguları taşımak anlamına gelir. Peki, sadece oturup hiçbir şey yapmadan, yani aktiviteye girmeden bu frekans kendiliğinden yükselir mi? Bu soruya cevap verirken bilimsel ve spiritüel açıdan iki farklı perspektiften yaklaşacağız. Şimdi bilimsel açıdan bakalım. Beynimiz sürekli olarak elektriksel sinyaller üretir ve bu sinyaller belirli frekanslarda dalga biçimleri oluşturur. Bu dalgalar uyanıklık, rahatlama, meditasyon gibi farklı bilinç halleriyle ilişkilidir. Örneğin, derin meditasyon sırasında beyin dalgaları alfa ve teta frekanslarına geçer ki bu da rahatlama, iç huzur ve odaklanma hali demektir. Bu yüzden meditasyon, nefes egzersizleri, yoga gibi uygulamalar frekansımızı yükseltmek için önerilir. Çünkü bilinçli olarak beynimizin frekansını değiştiririz ve bu da genel enerji seviyemizi artırır. Ama ya hiç çaba göstermeden, sadece oturup bekleyerek bu frekans artışı mümkün mü? Burada iki durum karşımıza çıkar. Pasif ama bilinçli duruş. Hiçbir şey yapmıyor gibi görünsek de zihnimizi sakinleştirip rahatlamaya niyet ettiğimizde beden ve zihin frekansında olumlu bir değişim olabilir. Mesela anlık farkındalık, mindfulness veya sadece nefese odaklanmak bile frekansı yükseltebilir. Tam anlamıyla pasif kalmak, yani hiçbir niyet, düşünce veya odak olmadan sadece boş boş beklemek. Bu durumda dış etkenler ve zihnimizin otom- otomatik düşünceleri nedeniyle frekansımızda pek değişiklik olmaz. Hatta olumsuz durumlarda düşme bile yaşanabilir. Spiritüel açıdan ise durum biraz daha derinleşiyor. Birçok öğreti hiçbir şey yapmadan, yani kontrolü bırakarak, evrene teslim olarak frekansın yükseldiğini söyler. Bu teslimiyet hali aslında aktif bir çabanın olmaması değil, tam tersine zihnin, egonun ve kontrol ihtiyacının bırakılmasıdır. Burada hiçbir şey yapmamak, içsel dirençleri serbest bırakmak ve akışa girmektir.
Akış haline girmek, beden ve ruhun uyum içinde olduğu, düşüncelerin ve duyguların dengede olduğu, enerjinin serbestçe aktığı bir durumdur. Bu hali deneyimlemek için illa fiziksel bir hareket gerekmez. Bazen sadece bilinçli farkındalık ve kabul frekansımızı yükseltebilir. Ancak bu teslimiyet hali pasiflik veya tembellik değil, bilinçli bir varoluş şeklidir. Çünkü zihnin karmaşasından, negatif düşüncelerden ve kontrol etme arzusundan sıyrılmak aslında çok da kolay olmayan aktif bir süreçtir. Şimdi biraz pratikten bahsedelim. Günlük hayatımızda hiçbir şey yapmadan frekans yükseltmek için nasıl yaklaşımlar olabilir? Mesela bazen sadece doğada yürüyüşe çıkmadan, telefon elimizde bile değilken sessizce oturmak bile frekansımızı olumlu etkileyebilir. Bu durum, zihnimizin sürekli meşgul olduğu modern yaşamda nadir bulunan bir dinlenme ve yenilenme halidir. Ancak burada önemli olan sadece boş boş oturmak değil, orada olduğumuz anı tam anlamıyla hissetmek, farkında olmaktır. Bilinçli farkındalık olmadan zihnimiz genellikle geçmişin pişmanlıkları veya geleceğin endişeleri arasında dolaşır ve bu frekansımızı düşürebilir. O yüzden hiçbir şey yapmadan duruş aslında bir nevi zihinsel disiplin gerektirir. Bir başka örnek ise meditasyon yapmak ya da nefes egzersizlerine zaman ayırmaktır. Bu aktiviteler aktif bir çaba gibi görünse de aslında zihni sakinleştirmek ve frekansı yükseltmek için çok etkili yollardır. Bununla birlikte frekans yükseltmek sadece zihinsel ve ruhsal bir süreç değildir. Fiziksel bedenimiz de bu süreçte önemli bir rol oynar. Uyku düzenimiz, beslenme alışkanlıklarımız, hareket seviyemiz ve genel sağlığımız frekansımızı doğrudan etkiler. Örneğin, yetersiz uyku veya sağlıksız beslenme vücudun enerjisini düşürür, zihin bulanıklaşır ve frekansımızın düşmesine neden olur. Tam tersine düzenli egzersiz yapmak, temiz hava almak ve dengeli beslenmek bedenimizin doğal titreşimini artırır. Ancak burada da hiçbir şey yapmadan frekans yükselir mi sorusuna geri dönelim. Fiziksel anlamda hiçbir şey yapmamak, yani sağlıksız alışkanlıklar sürdürmek genellikle frekans düşürür. Yani bedenimize iyi bakmadan sadece zihinsel ya da spiritüel olarak beklemek frekans yükselişini sağlamaz. Bir diğer önemli nokta da çevremizdir. Enerjimizi ve frekansımızı etkileyen en büyük faktörlerden biri içinde bulunduğumuz sosyal ve fiziksel ortamdır. Pozitif, destekleyici ve bilinçli insanlarla vakit geçirmek, sevgi dolu, huzurlu alanlarda bulunmak frekansımızı doğal olarak yükseltir. Tam tersine negatif enerji yayan, sürekli şikayet eden, kıskançlık ve öfkeyle dolu kişilerle zaman geçirmek ya da stresli, kirlilik dolu ortamlarda bulunmak frekansımızı düşürür.
Burada hiçbir şey yapmadan frekans yükselir mi sorusu şu şekilde genişler. Sadece kendi içinde pasif kalmak yetmez, çevrenin frekans etkisi de büyüktür. Çevremizi değiştirmeden veya pozitif enerji almadan frekans yükselmesini beklemek zordur. Özetle, hiçbir şey yapmadan frekans yükselir mi sorusunun cevabı karmaşık ve biraz da kişisel deneyimlere bağlıdır. Bazı anlarda sadece durup farkında olarak zihni sakinleştirip egoyu kenara bırakarak frekansımızı yükseltebiliriz. Ancak bu çoğu zaman bilinçli bir eylemdir ve hiçbir şey yapmamak ile karıştırılmamalıdır. Gerçek frekans yükselişi zihinsel, ruhsal ve fiziksel alanlarda uyumlu ve dengeli bir çabanın sonucudur. Meditasyon, farkındalık, doğru beslenme, sağlıklı ilişkiler ve pozitif düşünceler bir araya geldiğinde enerjimiz doğal olarak yükselir. Bu yüzden pasif bir şekilde bekleyip hiçbir şey yapmadan yüksek bir frekansa ulaşmak çoğunlukla mümkün değildir. Frekansınızı yükseltmek istiyorsanız küçük ama bilinçli adımlar atmak önemlidir. Ayrıca frekans yükseltme süreci bazen sabır ve süreklilik gerektirir. Çünkü bilinçaltımızda yer etmiş olumsuz kalıplar, korkular ve travmalar enerjimizi düşüren ana faktörlerdir. Bunları dönüştürmek için zaman ve bilinçli çalışma şarttır. Sadece oturup beklemek bu derin katmanlarda değişim yaratmaz. Fakat bu noktada hiçbir şey yapmadan frekans yükseltme kavramını biraz daha genişletebiliriz. Zihinsel ya da fiziksel bir eylem olmadan, yani aktif çaba göstermeden frekans yükseltilmesi nasıl mümkün olabilir? Bunun yolu bazen yaşamın akışına teslim olmak ve zorlamayı bırakmaktır. Zihnimizi susturup kontrolü bırakmak ve olduğumuz anı tam anlamıyla kabul etmek bilinçli bir pasiflik hali yaratır. Bu durum spiritüel birçok öğreti tarafından önerilir ve aslında aktif bir eylem olarak kabul edilir. Örneğin, meditasyonun derin hallerinde hiçbir şey yapmama durumuna girilir. Fakat bu durum, zihnin sakinleştiği, bedenin gevşediği, farkındalığın yükseldiği bilinçli bir deneyimdir. Burada pasiflik değil, bilinçli bir varoluş hali vardır. Yani hiçbir şey yapmadan frekans yükselir mi sorusuna en net cevap şu olabilir. Evet, ama bu hiçbir şey yapmamak değil, daha çok zorlamadan akışta kalmak anlamına gelir. Bu yüzden günlük hayatta frekansımızı yükseltmek için yapabileceğimiz en değerli şeylerden biri zihnimizi sürekli meşgul eden gereksiz düşüncelerden ve kontrol ihtiyacından biraz uzaklaşmaktır. Stres, kaygı ve olumsuz düşünceler enerjimizi tüketir ve frekansımızı düşürür. Bu durumda bilinçli nefes almak, doğaya çıkmak, kısa süreli sessizlik anları yaratmak bile frekansımızı yükseltmeye yardımcı olur.
Bir diğer önemli nokta ise frekans yükselirken aynı zamanda kendi içimizdeki enerjiyi de dengelemektir. Duygularımızı bastırmak veya görmezden gelmek değil, onları kabul edip sağlıklı şekilde ifade etmek gerekir. Çünkü bastırılan duygular enerji blokajları yaratır ve frekans düşüklüğüne sebep olur. Burada devreye içsel şefkat ve kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek girer. Kendimize nazik davranmak, hatalarımızı affetmek ve değişim için zaman tanımak, frekans yükseltme yolunda atılacak önemli adımlardır. Frekans yükseltmenin bir diğer kritik yönü ise niyet gücüdür. Evrensel enerji niyetlerimizle şekillenir. Yani bilinçli olarak pozitif niyetler belirlemek, evrenle uyumlu bir frekansa geçmemize yardımcı olur. Ancak bu niyetlerin samimi ve kalpten olması gerekir. Yüzeysel veya zorlayıcı niyetler enerjiyi yükseltmek yerine karmaşık hale getirebilir. Bu noktada sıkça yapılan hata, hızlı sonuç beklentisine kapılmaktır. Frekans yükseltme, büyüyen bir enerji dalgası gibidir ve zaman içinde güçlenir. Sabırsızlık, negatif düşünceleri ve endişeleri besler, bu da frekansın düşmesine neden olur. Frekansınızı yükseltirken niyetlerinizi netleştirmek, onları kalpten hissetmek ve bu süreçte sabırlı olmak çok değerlidir. Böylece evrenle uyum sağlamak daha kolay hale gelir ve hayatınızda olumlu değişimler başlar.
Ve son olarak bu yolculukta bana destek olmak isteyenler için kanalımda bir üyelik sistemi açtım. Burada sunduğum içeriklerde herhangi bir ekstra özellik veya özel ayrıcalık yok. Tamamen gönülden gelen bir destek olarak tasarlandı. Yani üyelik sadece benim bu içerikleri üretmeye devam edebilmem için bir destek yöntemi. Eğer paylaştığım videolar, podcastler ve bilgiler sana bir şekilde dokunduysa, hayatında olumlu bir değişim yarattıysa ya da sadece bu yolculuğun bir parçası olmak istiyorsan, üyelikle bana destek verebilirsin. Bu destek benim için gerçekten çok değerli çünkü içerikleri hazırlamak ve kanalın büyümesi için harcadığım zamanı ve enerjiyi motive eden en önemli unsurlardan biri oluyor. Üyeliğin herhangi bir zorunluluğu ya da ekstra yükümlülüğü yok, tamamen gönüllülük esasına dayanıyor. Bu sayede birlikte büyüyebilir, frekansımızı yükseltmeye devam edebiliriz. Senin desteğinle bu yolculuk daha anlamlı ve sürdürülebilir hale geliyor.
Dinlediğin, izlediğin ve bu topluluğun bir parçası olduğun için teşekkür ederim. Enerjini yüksek tut, kendine iyi bak ve bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.